Maraz Ali çok güçlü olduğu için şehirde kimse ona sataşmak istemiyordu. Ali şehirde resmen istediği her şeyi yapıyordu.
Ha? Bu paralar artık benim.
Ama abi lütfen geri ver. Neyse yapacak bir şey yok. Hiç kimse Ali'ye sesini çıkartamıyordu. Çünkü ondan çok korkuyorlardı.
Aa, ne vuruyorsun be?
Canım istedi vurdum. Sana ne?
Hı, oğlum! Kimse oğluma vuramaz. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ha?
Ne yapıyorsun sen?
Baba vurdu bana.
Kimse oğluma vuramaz.
Ne yapacaksın? He? Al sana. Sana da vuruyorum işte. Ne oldu? He? He? Yürü lan şimdi. Bir daha karşıma çıkma. Çattık ya.
Babacım iyi misin?
Yürü oğlum yürü, şikayet edeceğiz bu adama.
Aha birisi daha geliyor. Dur bakayım. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Gidemezsin koçum. Buradan geçiş ücretli.
He?
Vallahi ağzını burnunu kırarım senin.
Allah'ın kaldırımından geçiş neden ücretli olsun?
Ya parayı ver ya da geçemezsin.
Tamam be tamam, manyak mıdır nedir ya?
Dur bakayım dur dur. Buradan geçiş ücretli. Çabuk parasını ver.
Ne parası be?
Hı, yürü lan.
Manyak mıdır nedir ya? Şikayet edeceğim buna.
Evet güzel. Ha? Sen buraya bak. elli kuruş ver bakayım.
Buyur abi.
Tamam kaybol şimdi.
Anneciğim.
Şşt, lan nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Senin adın ne bakayım?
Benim adım Ali.
Sen utanmıyor musun benimle aynı ismi kullanmaya?
He, nasıl yani?
Benim adım da Ali. Kimse benim adımla aynı ismi kullanamaz.
Bu Ali ne yapıyor ya?
Heh, yürü lan.
Ne yapıyor bu ya? Ufacık çocuğa vuruyor. Ali ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen? Seni izliyordum uzaktan, bu yaptığın çok yanlış.
Hayırdır? Senden mi öğreneceğim doğrusunu aslanım?
Bana bak Ali, beni kızdırma.
Ne olacak kızdırırsam? Karşında boks şampiyonu duruyor. Akıllı ol.
Ne biçim konuşuyorsun benimle? Terbiyesizlik yapma. Sen kaç yaşındasın, ben kaç yaşındayım?
Yaşım küçük olabilir ama kaslarım büyük. Karşımda kimse duramaz. Sen bile duramazsın.
Ali dua et fakirin torunusun. Yoksa ben sana yapacağımı bilirdim.
Hadi yürü, anca gidersin. Yumruğumun tadına bakmak istemiyorsan fazla konuşmayacaksın.
Ulan gidip şunu fakire şikayet edeyim. Yaşı küçük olmasaydı ben ona sorardım ama. Dua etsin yaşı küçük. Şunu fakire şikayet edeyim.
Heh, ulan Kemal'i bile korkuttuk ya. Benim karşımda kimse duramaz.
İnşallah fakir evdedir. Şu Ali'yi bir şikayet edeyim.
Vay Kemal abi hoş geldin.
Pek hoş bulmadım fakir. Senin şu torunun Ali.
Hı? Ne olmuş Ali'ye?
Fakir terbiyesizin teki ya. Yolda geçenlere sataşıyordu. Uyarayım dedim, bana ağza alınmayacak laflar söyledi.
Kemal abi affedersin saygısızlık etmiş. Biz akşam onunla konuşuruz merak etme.
Konuşsanız iyi edersiniz fakir. Bir daha bana böyle şeyler söylerse gözünün yaşına bakmam.
Tamam Kemal abi merak etme biz onu uyaracağız.
İyi bakalım, hadi görüşürüz.
O Ali bir gelsin eve, ben ona yapacağımı bilirim babacım, merak etme. Kemal abiye demek ki öyle davranmış ha? Evet işte geliyor.
Kapıyı açın, ben geldim. Alo.
Bırakın, açmayın kapıyı.
Kime diyorum alo? Kapıyı açsanıza. Size diyorum ya. Ha? Ne açmıyorsunuz kapıyı ya? İki saattir kapıdayım, dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Asıl sen bizimle dalga mı geçiyorsun Ali? Bugün Kemal abine neler demişsin öyle? Terbiyesizlik yapmaya utanmıyor musun?
Ulan ben Maraz Ali'yim, benim şampiyonluğum var. Benim altın kemerim var. Kimse beni şikayet edemez.
Ali bak, başlatma altın kemerine. Bir daha Kemal abine saygısızlık yaparsan seni mahvederim.
Ulan Kemal, demek ki gelip beni şikayet etti ha? Ben ona yapacağımı bilirim.
Çok güçlüysen büyüklerine birazcık saygılı davran, tamam mı? Evet Ali. Kemal abin haklı. O bize söyledi. Sen insanlara kötü davranıyorsun. Evet.
Ben hak edene kötü davranırım.
Ali yeter artık.
O Kemal artık bu mahalleye adımını atamaz. Ben yarın ona sorarım. Ha? Geçme lan buradan, yürü! Bir daha seni burada görmeyeyim. Artık buradan kimse izinsiz geçemez. Dur bakayım.
Ha? Ne oluyor be? Hayırdır?
Buradan geçiş yok aslanım, ücretli.
Hadi lan oradan, ücretliymiş. Babanın malı mı?
Ulan benim malım ulan, benim malım.
Ha.
Yürü şimdi. Hadi. Bu mahallede racon benden sorulur. Dur bakayım. elli kuruş ver.
Buyur abi.
Yürü şimdi. Ha? Dur bakayım, sen nereye gidiyorsun?
Hayır.
Koçum geçiş ücretli bilmiyor musun? Ağzınla burnuna yer değiştiririm valla. İşte bu kadar. Ha? Ceren. Dur bakayım dur. Nereye gidiyorsun? Ver bakalım şu çantanı.
Ha Ali ne oluyor? Şaka mı yapıyorsun?
Şaka falan yok. Git o Kemal'e söyle gelsin alsın çantanı benden.
Ali ne diyorsun sen?
Kemal senin kocan değil mi? Git söyle çantanı benden alsın. Birazcık erkekse gelsin buraya.
Ali saçmalama, ver şu çantayı. Bazen gerçekten abartıyorsun yani. Ver dedim sana, ver.
Git diyorum, git.
Ver dedim.
Ha!
Ne yapıyorsun sen ya?
Sana demiştim. Git şimdi o Kemal denilen kocana söyle, o gelsin alsın çantanı. Ben ona yapacağımı bilirim.
Neden böyle yapıyorsun, neden?
Hadi yürü, anca gidersin. Bebek gibi ağlarsın öyle işte. Bakalım o kocan Kemal bu mahalleye gelmeye cesaret edebilecek mi? Gelsin de göstereyim ben ona. Güçlü kollarımın tadına baksın be.
Ben şimdi ne diyeceğim Kemal'e? En iyisi bir şey demeyeyim, yoksa çok büyük bir kavga çıkar. İşte geldim. Kemal beni bu halde görünce ne diyecek acaba? Çok kötü vurdu. <laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin aşkım.
Ceren aşkım ne oldu? Sen iyi misin? Sesin kötü geliyordu. Ceren ne oluyor? Bu tarafa bakar mısın? Aşkım sana diyorum baksana buraya. İyi misin? Bir şeyin mi var?
İyiyim aşkım ya, bir şeyim yok. Merak etme. Sadece biraz canım sıkıldı da.
Aşkım bu tarafa bakar mısın? Bir yüzünü görmek istiyorum.
Öf, tamam aşkım.
Al işte çevirdim.
Hı? Aşkım ne oldu yüzüne? İyi misin? Ne oldu sana böyle? Biri bir şey mi yaptı?
Yok aşkım ya, şuradaki kapıya çarptım.
Emin misin?
Eminim ya. Aşkım vallahi kapıya çarptım. Neyse ben artık yatmaya gidiyorum. Çok yorgunum.
Bakalım gerçekten kapıya mı çarpmış? Şu televizyondan kamera kayıtlarına bakalım. Evet, şunu açalım. Ceren'in eve girişini izleyeyim şuradan. Evet, Ceren eve giriyor. Ee, kapıya çarpmıyor ki. Yok yok, bu işin içinde başka bir şey var. Gidip şu Ceren'le konuşayım. Yüzü nasıl öyle oldu öğrenmem lazım. Ceren aşkım. Ceren uyudun mu?
Ha? Yok aşkım uyumadım.
Ceren, kamera kayıtlarına baktım. Kapıya çarpmamışsın.
Şey...
Ceren bana doğru söyle, ne oldu yüzüne?
Aşkım söyleyeceğim ama lütfen sakin ol, tamam mı?
Söyle.
Sakin olacağına söz ver lütfen.
Ceren yeter artık.
Ya ben yolda yürüyordum. Ali bir anda karşıma çıkıp çantamı aldı.
Ee sonra?
Ben de çantamı geri almak isterken Ali çantayla yüzüme vurdu.
Ne?
Sen git kocan gelsin almaya dedi. Seni çağırdı.
Ha, şimdi sorarım ben ona.
Hayır ne yaptım ben? Kemal dur aşkım. Olamaz Kemal. Lütfen aşkım dur.
Öldüreceğim o çocuğu, öldüreceğim.
Hayır hayır. Ne yaptım ben? Arkasından gitmem lazım.
Sana sorarım Ali, bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. İşte geldim. Açın şu kapıyı.
Vay Kemal abim.
Çekil şuradan, nerede o, nerede?
Kemal abi ne oluyor? Kim nerede?
Senin o oğlun olacak Maraz Ali.
Ne oldu? Ne yapmış yine?
Buradayım buradayım geldim. Al bakalım. Bu çantayı mı arıyorsun?
Ha!
Ne oluyor? Ali ne yapıyorsun?
Seni mahvedeceğim. Gel buraya. Ha! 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 Ha!
Ne oldu? Vuramıyor musun?
Kaçma.
Ne oldu?
Ee?
Vursana. Ha?
Ha! Öldüreceğim seni.
Dur Kemal abi dur, yapma. Lütfen, Ali ne yaptı yine? Bırak onu.
Kemal abi lütfen dur. Kemal dur aşkım lütfen.
Ha! Ha! Ha!
Bırak artık yeter yalvarırım.
Ha! Ha! Ha!
Gidelim buradan hadi Kemal hadi.
Ha! Ha! Tamam, hadi gidelim. Çantanı da alalım. Hadi aşkım gidelim.
Ah be Kemal neden yaptın?
Ali yine ne yaptın Kemal abine? Ne yaptın?
Aa!
Neden saldırdı Kemal abin sana?
Aa, her yerim ağrıyor.
Gel yüzüne buz tutalım birazcık. Ah be Ali, neden yapıyorsun oğlum böyle şeyler? Neden?
Kim bilir Ceren ablana ne yaptın değil mi? Kemal abi o yüzden sinirlendi.
Bir daha yapma oğlum.
Eh yeter! Benim kimseden korkum yok.
Ali dur.
Ben ona sorarım.
Ali saçmalama oğlum.
Hiç kimse benim evimde beni bu şekilde küçük düşüremez. Ben ona yapacağımı bilirim.
Hayır hayır Elif, ne yapacağız biz aşkım?
Bilmiyorum Arda, bunu zapt etmemiz lazım.
Sorarım ben sana Kemal. Burada bir siyah iksir olacaktı. Evet. Ha, şimdi sorarım sana Kemal. Karşımda duramayacaksın.
Hı? Ne oluyor? Nereye gitti bu çocuk? Ali oğlum dur. Neredesin Ali?
Aşkım iyisin değil mi? Bir şeyin yok ya.
İyiyim.
Hı? Ne oluyor lan Ali?
Ha, öldüreceğim seni.
Kemal dikkat et.
Ha!
Dur Ali, ne yapıyorsun?
Hayır, ne yaptın sen? Defol git evimizden.
Ha!
Hı? Hayır Ceren aşkım. Ceren iyi misin? Ceren.
İşte böyle olur.
Ah, Ali!
Ah, Kemal!
Bitti senin işin.